Diyoruz. Güzel kıyamızın güzel insanları, yakınan kaydığınız insan, yıllardır ömrünü sizler için harcadı. Fahir Büyük Görükçü Hocamız, buyurun hocam. <laughs> Muhterem Konya'lı kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim. Aziz Konyalılar. Sanki hiçbir şey konuşmaya virzum yok demek istiyorum. <laughs> Sizler bu aşkla bu vecitte bu şahsiyette bu samimiyette olduktan sonra bu dava halledildi, bu mesele halktan halledildi demektir. <laughs> Konyalılar <laughs> Muhterem Konyalı Kardeşlerim Bakın size şunu da söylemek istiyorum Her zaman Her şeyde Böyle bir ve beraber olursak Başka bir şey yapmayan lüzum yok Meselelerimiz Kırktan halledilmiş olacaktır Türkiye'mize cennet vatan diyoruz. Bu cennet vatan dağlarıyla, taşlarıyla, ağaçlarıyla değil, sizin gibi mert, aşk ve ahlak sahibi insanlarıyla cennet vatandır. aziz Konyalılar, eğer kendiniz gibi evladınızı, neslinizi de müntaz şahsiyette aşk ve ihlas eli olarak iştirirseniz, kıyamet sabahına kadar burası cennet vatan kalacak ve yüzümüz ebedi gülecektir. Ben Sadece sizi konuşmak için değil, selamlamak için geldim. Size bundan sonra yetiştirdiğim evladım Abdurrahman konuşacak inşallah. Ümit ediyorum, aziz Konyalılar, ümit ediyorum babasından aldığı şahsiyetle sonuna kadar hizmetinizde olacak ve yüzümüzü güldürecek inşallah. Aziz Konya'da kardeşlerim, tekrar ediyorum. Ben sadece sizi selamlamak için geldim. Allah'ın lütfu, Allah'ın rahmeti, Allah'ın feyzi bereketi, Allah'ın nusratı üzerinize olsun. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Saygılı